Daha birinci doz olabildim ama ikinci dozu da bekliyorum. Aşı olana kadar ben oğlumla yakınlaşamadım, sarılamadım. Ve benim hayatımdaki en değerli varlık oğlumdur. Ama aşı olduktan sonra hemen 2 gün sonra oğluma sarılmam, öpmem ayrı bir şey. Hakikaten o kadar çok özlemişim ki oğlumu. Yani metrobüse bindiğim zaman korkarak binerdim otobüste. Ben çünkü sonuçta toplu taşıtı kullanıyorum ve burada insanlara servis yapıyorum. Çok kalabalık, yoğun bir atmosfer burası. Korkarak iş yapardım. Ama şu anda o kadar rahatım ki. Yani hiç sanki zırhımı takmışım. Çok güven geldi. Yani çok şu an rahatım. İnsanlar korkardı gelmeye. Aşı olduğumuz sürece daha iyi olacak her şey. Daha en azından insanlar daha kendini güvende hissedecek. Bilmiyorum, ben öyle hissettim. Herkes de daha mutlu. Hem kendi sağlığımız için hem çevremizdeki ve sevdiklerimizin sağlığı için bir an önce herkesin aşı olmasını tavsiye ederim.